Selamlar millet, ben KaTaLi. Bugün orta koridorda Fizz oynayacağım. Ee, çoğu kişi gibi suikastçı büyücü build'ini kasıyorum. Ee, orta koridorda Fizz'de. Ee, ürünler zaten elektrik var, çoğu kişi gibi Flash Knight. Ee, karşımda kim olacağını birazdan göreceğiz. Ee, Fizz oynarken e, dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi ise trade'ler. Mesela en temiz trade nedir? E ile hem adama hasar verip adamın arkasına geçip ondan sonra adamın kafasına W atıp Q ile adama hem hasar verip hem de geri çıkmak. Hem elektrik verip patlatıyorsunuz, hem full combo yiyorsunuz, e, yapıyorsunuz, hem de olabildiğince hasar yemeden çıkıyorsunuz. E, karşımda Katarina var diye anladım. Yani büyük ihtimal Katarina var. Rakip biraz karmaşık ama Kata olduğunu umuyorum. Rakip şey bot, e, Annie ile Corki. Annie'nin stun'ı ve burst hasarı benim oraya gideceğim e, şeyde round'da beni zorlaştıracak. Corki de kolay kolay kaçabilen bir karakter. Ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi Katarina'ya karşı oynamak çok zor değil Fizz'i. Tek yapmanız gereken, adam pasiflerini alacakken E basıyorsunuz. Adamın bir veya iki pasifini yemediğiniz an adamın zaten herhangi bir hasar çıkartabilme kaynağı kalmıyor. Bu sayede adamı çok rahat counterlayıp kesebiliyorsunuz. Ee, ben ilk W açıyorum, ondan sonra E açıyorum, ondan sonra Q açıyorum. Katarina bana iki level'da girerse diye E açmak daha da mantıklı oluyor. Invade mi deneyecekler? Ben W açtım ama invade'e gidemem ben.
Güçlü köpek balığı avını
Dur. Corki mi midde? Nasıl la? Anlamadım.
şıp diye.
Garip. Orada çok uzun bir fight dönmedi.
Akıntı yön değiştirdi.
O yüzden oraya gitmeme gerek yoktu. Şimdi. Katarina ile Corki aynı yerde mi oynayacak?
Kara göründü. Hadi saldıralım.
Fazla dürtüyor bu adam beni.
Yeah.
Bir kez daha vursam elektrik ver patlıyordu ama vuramadım.
Yakalayamaz ki.
Olmadı, olamadı. Corki midde oynuyorsa bariyer alması daha mantıklı değil mi?
Buzlu derinliklere.
Adam neden heal almış? Orada onu kırmam benim için herhangi bir zararı olmadı onu kırmanın.
Bir numara görmek ister misin?
Şimdi üç level olup direkt buna girip kesebilirim ama Kata'dan korkuyorum işte.
Akıntı yön değiştirdi.
Kata korkulmayacak bir karakter değil. Kişi lane'de durmanız biraz kötü be.
Hadi gidelim.
Ben bir v bir atacağım diye düşünüyordum. beş level olunca bir tanesini aradan çıkartırım ama. Ona kadar Evelynn bize bir gank gelse çok güzel olur da Annie de burada. Ya bu ne? Bu nasıl lane?
Kara göründü. Onları suya gömeceğim.
Güzel, tamam. İyi hasar çıkardık adama. <clears throat> Evelynn'in görünmez olması daha açılmadığı için çok gank atacağını sanmıyorum.
Korkma.
Ki atmaz da.
Buzlu derinliklere.
Haklı adam. Şimdi iyi yanı biz burada farm yapıyoruz. İyi. Ama ne bileyim yani. Sıkıntı olabilir.
Bir numara görmek ister misin?
Annie neden supa gitmedi de Kata supta?
Akıntı yön de...
Kafamda çok garip sorular var. Bak şimdi.
Yüzercesine.
Evelynn'i aldı. Ben ona zorlayacaktım ama dur, Wukong geldi. Wukong geldi. Evelynn. Nerede adam?
Yemek vakti.
Vur.
Hadi saldıralım. Kara göründü.
Ölmeyeyim. Çok güzel. Ah be. Nefesim tutuldu bir anda. Ignite. Bak. Son anda. Son anda. Aim olsaydı orada Ignite'ın bir tane hitini bloklayıp, yani bloklamaktan kastım E ile e, bir tane hit vermemesini sağlayıp güzel şeyler yapabilirdim ama
Bir numara görmek ister misin? Onları suya gömeceğim.
aim yoktu maalesef.
Ye. Yakalayamaz ki.
Fizz'in pasifini çoğu kişi küçümser. Ama güzel bir pasif cidden. Hasar sağlam yani. Ama bir şey diyeceğim. Bu Annie'nin bu kadar burst hasara sahip olması illegal. Sıkıntı bir burst hasarı var adamın. Çok sıkıntı bir burst hasarı var.
Bolu! Suya
Kestim adamı. Tamam. Dur, Yasuo yetişemezse süper. Mükemmel.
Para göründü.
Çok güzel çıktık buradan. Şimdi Malphite o Yasuo'yu da keserse yok, kesemedi.
Gelecek.
Neyse iyi. İyi.
Rakip ikiledi.
Evelynn benim sayemde iki tane kill aldı.
Hadi gidelim.
Ee, Evelynn güzel bir oyuncuysa kasması güzel oldu. Ama bilmiyorum yani. Çoğu Evelynn kötü oynuyor. Ön yargılı da çok davranmamak lazım ama.
Üst kule saldırı altında.
Bir numara görmek ister misin?
Adamsın, saldı. Bak bu Evelynn güzel gibi. Saldı o kill'i çünkü bana. Olabildiğince hızlı şekilde geldim lane'e.
Takımından biri katledildi.
Korkma.
Evet.
Akıntı yön değiştirdi.
Dun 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 dun.
Kapışmaya can atıyorum. Yakalayamaz ki.
Hmm, şimdi. Güzel, güzel bir burst hasar çıkar buna.
Yemek var. Hadi saldıralım.
Benim ulti kesse güzel olacaktı da Annie'nin kalkanı biraz bozuk ya. Annie'nin kalkanı biraz bozuk. Şimdi yemiş yiyip burada duracağım.
Şıp diye.
Geri çekil.
Suya gömül.
Çok güzel. Evelynn'imiz iyi kastı, iyi kastı adam, iyi kastı.
Hadi gidelim.
Ben şöyle gidip direkt base atacağım.
Bir numara görmek ister misin?
Üst kule saldırı altında.
Tamam, iyi ki burada totem yokmuş olsa. Ya ölmezdim de.
Takımın vadinin alametini katletti.
Sıkıntı çıkabilirdi.
Yüzercesine.
Yerle bir oldu.
Uf. Şimdi en iyi tekrar bir suikast yapabilirim.
Akıntı yön değiştirdi.
Ultimi tutturma gibi bir riske girmeyeceğim ama direkt adamın dibine girip atacağım ultiyi. Çünkü ulti tutmayınca sıkıntı
Saldırı altında.
Korkma.
yaşıyorsunuz. Fizz'le.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Elinin ultisinin cooldown'ı çok düşük olduğu için direkt kafamıza atom bombası gibi ayı atıp içimizden geçebiliyor.
Hadi gidelim.
Normalde ayı atıyor ama verdiği hasar atom bombası.
Orta kule saldırı altında.
Base mi atsam burada çok duramam ya. Ne bileyim, boş boş geziniyorum burada.
Önüme adam da çıkmıyor.
Şıp diye.
Maalesef. Çok feci baitlendik. Çok feci baitlendik. Adamların camper olduğunu anlamış bulunmaktayız. Bak Wukong'u bir kişi gördük. Ondan sonra arkasından dört kişi bir anda çıktı. Yani Malphite'ı da getirseydiniz çok da,
Orta kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
pardon Malphite diyorum. Kim değildi orada?
Kule yıkıldı. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. İkide iki.
Buraya
Çok güzel.
Bir rakibi katletti. Ejder'e saldır.
Hasarım yeterli oldu bak. Orada pasifim sayesinde adamı kesmek için kesmekte zorlanmadım.
Rakip zaman vermiyor.
Sabırsızlanıyorum.
Easy.
Alt kule saldırı altında. Rakip takım ejderi çaldı.
Kulaç öndeyim. Uçmaya hazırım.
Takımından biri katledildi.
Ne? O hasar illegal bu arada. Neyse. Merkür'ün O P'liğine.
Katledildi.
İşte bak. E, ya şeye bak. Wukong Merkür almış.
Orta kule saldırı altında.
E, ben orada baitliyor sandım adam beni.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Neyse.
Katletti. Takımından biri katledildi.
Gelecek sefer kaç.
Rakip ikiledi.
Sabırsızlanıyorum.
Son nefesini verdi. Baron Nashor ortaya çıktı. Tehlike.
Zaten Evelynn'le ben oynuyorum bir tek.
Orta kule saldırı altında.
Hmm. Evelynn'in aldığı killer de çok şey değil yani. Daha çok beleş tarzı killer.
Rakip katledildi. Tehlike katledildi. Üst kule
Gidiyorum.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. İkide iki. Bir rakibi katlettin.
Tamam. Tamam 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 tamam. Yok mu bir Corki'ye girmem?
Geliyorum.
Akıntı yön değiştirdi.
E, bizim Evelynn kesti onu.
Rakip katledildi.
Bari papa da bari bari. Kellamba. Base.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Kesersen onu aslında Evelynn.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ultin yok mu?
Takımından biri katledildi.
Öldü.
Takımından biri katledildi.
Kapışmaya can atıyorum. Korkma. Güzelcesine.
Hadi.
Son nefesini verdi.
Yok.
Buraya kadar. Rakip katledildi.
Ne yapalım? Yeni bir oyuncak bulayım.
Bir tık gam ama kam değil. Orada Corki'yi de kessem acayip güzel olurdu da. Bu takıma daha yapabileceğim bir şey yok.
Takımından biri katledildi.
Baksana. Rakipte de çok suikastçı var ya.
Yakalayamaz ki.
Bir şey, bir şey diyemem. Eşe bir şey diyemem. Baksana Katarina, Wukong, Yasuo, Annie, Corki.
Üst kule saldırı altında.
Ne yapacak eş? Bana da yazık.
Bir rakibi katletti.
Güzel.
Ejder ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Bir kulaç öndeyim.
Come here.
Üst kule saldırı altında.
Eşlenme. Onları. Hadi gidelim.
Son nefesini verdi.
Ah be.
Takımın ejderi katletti.
<clears throat> Sıkıntı. Rakipler kes kasmış. Biz kör oldum.
Orta kule saldırı altında.
Ya yanında, tam yanında durdu. Ne kör olması. Tam dibinde durdu.
Orta kule saldırı altında.
Bak en iyisi atıyor zaten. Şu maçı da kaybedersek yuh diyeceğim artık.
Bir numara görmek ister misin?
Bir Evelynn de var adam akıllı K'da ya.
Takımından biri katledildi.
O da zaten beleş topladı benden.
Rakip ikiledi.
Yemek vakti. Uslu derinliklere. Korkma.
Üst kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Evet.
Şıp diye.
Alt kule saldırı altında. Tehlike. Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Hadi saldıralım.
Ölürdüm bu arada atmasam.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Zaten cooldown'u yok ultimin.
Bir rakibi katledildi.
Atmamamın herhangi bir mantığı yok yani.
İkide iki. Seriye bağladın.
Kara göründü.
Aman vermiyorsun.
En iyi iki kere kestim şimdi.
Bir numara görmek ister misin?
Beleş kill falan ama.
Bu şampiyona geliyorum.
Bizimkiler de feeder aga.
Katledildi.
Ben de gayet şey yani.
Şıp diye.
Adil adamı kesmem. Bizimkiler fitlemese kesmem mesela.
Başla.
Bizimkileri gömmek için söylemiyorum, hayır.
Geliyorum.
O anlamda değil. Yani kötü oynamak suç değil ama.
Akıllı yön değiştirdi.
Dikkat ol.
Takımından biri katledildi.
Beslenme zamanı.
Takımından biri katledildi.
Kaçtım.
Bir numara.
Zor oldu ama kaçmayı başardım. Malphite kaçamaz ama oradan. Neden attı ki ultiyi?
Takımından biri katledildi.
Korkma.
Garip.
Takımından biri katledildi.
İşte suikastçilerin ve Corki'nin gazabına uğradı.
Buzlu derinliklere.
Geçiyorsun.
Yüzercesine.
Orta kule saldırı altında.
Dur.
Tehlike.
Maç sıkıntılı geçiyor.
Yakalayamaz ki.
Orta kule saldırı altında. Kendini aştın.
Hadi saldıralım.
Kule yıkıldı. Kadim ejderha ortaya çıktı. Üst kule saldırı altında. İkiledi. Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Destan yazdın.
Yüzercesine.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Ya daha ne yapayım ben bu takımı taşımak için?
Bir kulaç öndeyim.
Efsane oynuyorum ama yetmiyor ki.
Bir numara görmek ister misin? Beslenme zamanı.
Kör oldum.
Destan yazdın. Buraya kadar.
Yakalayamaz ki.
Ah.
Tehlike.
Uçmaya hazırım.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bak. bir v dokuz atıyorum ben.
Bir numara görmek ister misin?
Toplan.
Ya Sojder'de bugün Corki'de.
Aklım yön değiştirdi. Hadi gidelim.
Tehlike. Takımından biri katledildi.
Saldıralım.
Son nefesini verdi. Takımından biri katledildi.
Ne yapabilirim ki ben bu takım için daha?
Takımından biri katledildi.
Yani sıkıntı.
Ejderhayı katletti.
<clears throat> Çok konuşamıyorum çünkü maça odaklanmam lazım. Üç kişi mi? Üç kişi mi?
Merkez saldırı altında.
Biz zaten verelim surrender'ı. Bu ne?
Merkez saldırı altında. Merkez saldırı altında.
üç kişi A F K. Ben beğendim abi. Bu video YouTube'a gider mi bilmiyorum ama videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.